Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler sizlerle yağlı kağıt kullanmadan e, sticker yapmayı göstereceğim. Ama çok basit. Yani ilk önce burada kalemlerimiz, bir tane kağıt, bu kağıt, bu ka böyle bir tane kağıdımız var. Ben kopartırken yırtıldı şurası yani. Burada bir tane kelebek çizdik, benekleri var. Makasımız tabii ki ben burada iki, iki çift bantımız. Bant. Pek söyleyemedim heyecandan. Başlayalım. Bir tane bantımızı alıyoruz. Ah, şey olmuş. Öncelikle bandımızı kağıdımıza yapıştırıyoruz arkadaşlar. Yapıştırdığımıza göre stickerımızı tam bandın üstüne koyuyoruz. Diğer bandımızı alıyoruz. Ve bunun üstüne koyuyoruz. Demek istedim. Şöyle. Oldu. Bu kadar, bu kadar şeyden yeter. Şimdi eğer kesebilirsek kesip geliyoruz. Allah dur. <laughs> Kesip geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şey yapacağız. Kestik yani. Arkasını şimdi çıkaracağız. Videoda duruyor. Evet arkadaşlar, şimdi e, buradaki şimdi stickerimizin arkasındaki kağıt çıkardık. Şimdi yapıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, duvar ıslak olduğu için şimdi kap kapıya deneyeceğiz. İyice bastıralım. Eğer duvarınız ıslaksa iyice bastırmayı unutmayın. Yani. Bay bay arkadaşlar. Bugün sticker yapma şeyimiz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.